Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Ben size Minecraft'ta işte silah modu olsun mod tanıtmayacağım arkadaşlar. Size birazcık yardımcı olmak istiyorum. Arkadaşlar ben de dün işte G T A falan filan G T A oyunlarını işte telefonda oynamaya çalıştım. Biliyorsunuz G T A San Andreas, Vice City işte birazcık pahalı oyunlar onlar. Bunlar işte ücretsiz oynamaya çalıştım ama Panda Helper olsun, ondan sonra yine başkaları olsun. Çalışmıyor arkadaşlar. Ben de bir tane yöntem buldum, size onu göstermek istedim arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle Safari'mize giriyoruz. Ondan sonra buraya ak bu evet gördüğünüz gibi şuraya. Zaten ben bu sitenin linkini aşağıda bırakacağım. Siz de girip indirebilirsiniz arkadaşlar. Sonra buraya arama kısmına G T A yazın arkadaşlar. G T A çık, evet. Minecraft var içinde. Minecraft'ta işte indirme videosu kanalımızda mevcuttur arkadaşlar. Ben işte şu an gireceğim. Şöyle. Arkadaşlar ben bir yüz abone yapar mısınız ya, ne olur. Her şöyle arkadaşlar gir, girelim sitemize. Evet. Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi burada çıktı. Gidip de işte bunu ayarlar kısmından buraya gelip buradan da çıkış yapmayın arkadaşlar. Burada zaten çalışmaz. Bu yüzden App Store'umuza hemen girelim. Şöyle. Yükleniyor. Bekle bekle. Şöyle. Minecraft nokta sekiz. Orayı da güncellemem lazım ya Minecraft'ta bir nokta on sekiz. Bunu şöyle kopyalıyoruz. Buraya yapıştırıyoruz. Arkadaşlar bazı işte şeyler ne yapmış olur ya. Kilitlenmiş oluyor işte arkadaşlar. Şöyle bekleyelim. İnşallah kilitlenmemiştir işte. Çok kişi girdiğinde işte böyle yerlere hemen de otomatikman kilitleniyor. iCloud diyeceğim de. Çok şükür bizim kilitlenmedi. Şöyle. Bu Lamp İstanbul check. Satın alımlar yani. Şöyle yapıyoruz. Loading ekranında. Şöyle.
Şöyle. Evet arkadaşlar, şöyle açıldı. Buradan şöyle yavaş. Kısma geliyorsa arkadaşlar burada bu çok yani oyun var. Hangisini indirmek isterseniz sitede. OpenVPN'e kadar var arkadaşlar. Böyle kiminle konuşuyorum bakarım. Şöyle. Arkadaşlar bu inin bitmeyecek. En iyisi ben buraya. Ben de arkadaşlar dur bakayım, ilgimi çeken bir oyun oldu. Momo. Domino's Pizza indirip pizzam söylesin diyeceğim de. Neyse. G T A. Gördüğünüz gibi arkadaşlar işte G T A. Şöyle hemenden en alta gidelim diyeceğim de o İnin bitmiyor ki. Şöyle. Arkadaşlar şu an bir tane uygulama daha ilgimi çekti. Onu da indirmek isterim telefonuma. Şöyle. Şu hala sene kadar. Arkadaşlar yani videoda çok uzun olmasın arkadaşlar şöyle. Gördüğünüz gibi işte siteden girip işte gördüğünüz gibi G T A oyunu var. İndirebilirsiniz arkadaşlar. Aynı ben yaptım yaparsanız arkadaşlar. Videomuz sonuna geldi arkadaşlar. Videomuzu beğen, beğen butonuna basıp kanalımıza da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Haydi görüşmek üzere. Allah'a emanet.